Efendim, Denizli acı bir hafta yaşadı. Maalesef Kuzey Irak'taki operasyonlarda terör örgütünün hain saldırısı sonucu on iki askerimiz şehit düştü. Bu askerlerimizden biri de Denizli Tavaslı Sayın Mehmet Serinkan'dı. Ee, bugün de Cumhuriyet Halk Partisi Denizli'de Can Doğan Meydanı'nda bir açıklama yapacak şehitlerimizle alakalı ve biz de Can Doğan Meydanı'nda Cumhuriyet Halk Partisi Pamukkale Belediye Başkanı adayı adayı Sayın İlhan Özcan'la beraberiz. İlhan Bey, neler söyleyeceksiniz? Çok acı günler.
Evet, çok acımız çok büyük. Dün gerçekten Tavas'ta o acıyı içten yaşayan insanlardan birisiyim. Biz terörü kınamıyoruz, biz terörü lanetliyoruz. Bunun için bugün Tandoğan Meydanı'ndayız. Bunun için de bizimle birlikte, dostlarımızla birlikte hem P K K terörünü, ki Cumhuriyet Halk Partisi P K K terörünü kınamıyor diye eleştiriler alıyoruz. Biz P K K teröründe, terör nereden gelirse gelsin, kimden gelirse gelsin kınıyoruz. Yeter ki canlarımız ölmesin, yeter ki insanlarımız ölmesin. Bunun için buradayız bugün ve gerçekten de üzüntümüz, acımız çok büyük. on iki evladımızı kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Bu konuda ben dün Özgür Özel Bey'in, genel başkanımızın yaptığı konuşmayla da bunu gayet iyi bir şekilde dile getirdi. Gerçekten de biz vatan evlatlarımıza bu terörün bitmesi için elimizden gelen çabayı göstereceğine ben inanıyorum.
Öncelikle bu vatan bizim, bu vatan e, maalesef çok bedel ödedi, ödemeye de devam ediyor. O acıları paylaşmaya geldik. Bizim her bir çocuğumuz, her bir evladımız çok kıymetli, çok değerli. Ateş düştüğü yeri yakıyor ama vatan evlatlarının ölmesi, şehit olması hepimizin yüreğini yıkıyor. Ee, o nedenle bugün o acılara ortak olmaya geldik. O acıları paylaşmaya, sesimizi yükseltmeye, artık bu terör belasından, P K K'dır, diğer e, IŞİD'dir, bir sürü terör örgütünün ülkemizde oynadığı oyunlara hep birlikte dur diyebilmenin, birlikte adım atabilmenin bir başlangıcını yapmaya geldik. Ee, umarım gözyaşları diner. Umarım bu coğrafyaya barış, huzur ve güzellikler gelir. Çünkü terörden kim besleniyorsa, başta Amerika gibi, başta İsrail gibi ülkeler, bunlara dur diyemedikten sonra e, ne kadar siz bağırırsanız bağırın, üç gün sonra yeni şehit cenazeleriyle karşılaşacağız. Yine aynı acıları yaşayacağız. O nedenle ben şunu söyleyeyim. Ya biz e, neden Bülent Ecevit gibi Amerika'ya hayır, altıncı filo hayır dediğimiz o günlerdeki gibi Amerika'ya hayır diyemiyoruz? Neden halen daha İsrail'le ticaret yapıyoruz? Neden Amerika'yla bütün ilişkileri yolunda tutuyoruz da ama e, kameralar önünde her türlü şeyi söylüyor? Artık buna dur demek lazım. Samimiyet gerekiyor. Bu insanlara samimice yaklaşmak gerekiyor. Bir yandan siz Amerika'yla her türlü İşbirliğini yapacaksınız, küreciyi kapatmayacaksınız, büyükelçisini geri göndermeyeceksiniz. Ondan sonra Y P G'yi Amerika eğit-, eğitiyor diyeceksiniz. Kimse inanmıyor artık buna. Bunu gerçekten Genel Başkan'ın, e, dediği gibi artık buna karnımız tok. Artık bunun üzerinden siyaset yapmasınlar. Şehitlerin o al kanlı üniformalarını rahat bıraksınlar. Onun üzerinden, e, politika, siyaset üretmesinler. Bu ülkeye üreteceklerse siyaset, dün, e, söyledikleri o, e, naylon barakalarda, ilkel koşullarda mücadele eden askerlerin o, e, can güvenliğini sağlayan modern koşullar, askeri, e, koşulları doğru şekilde sağlasınlar. Ya bir yandan siz diyeceksiniz ki o askerler çok zor koşulda yaşıyor, mücadele ediyor. Bir yandan da şehit olunca bir başkasına, e, ateş püsküreceksiniz. Yok öyle bir dünya. Artık herkes görevini en iyi şekilde yapacak. Şehit olmanın, şehit olan çocukların sorumluluğunu kim üstlenecekse, bunlara kim sebep olduysa önce onlardan hesap sormak gerekiyor. Ben bu ülke o kadar ucuz değil. Mustafa Kemal Atatürk bu ülkeyi kurarken yedi düvele meydan okudu. Biz o partinin çocuklarıyız, o ülkenin çocuklarıyız. Artık buradan siyaset çıkarmasınlar. Çok teşekkür ederim.
Öncelikle e, bu vatan uğruna şehit düşmüş e, tüm şehitlerimizin aziz hatırası huzurunda saygıyla, sevgiyle eğiliyorum, minnetle eğiliyorum. E, bu açıklamada da anlaşılacağı üzere Cumhuriyet Halk Partisi bu vatanın her bir bireyinin, her bir canının her zaman yoldaşıdır, kardeşidir. Ve kimse, hiçbir siyasi parti, hiçbir siyasi partinin lideri veya hiçbir vatandaşımız Cumhuriyet Halk Partisi'ne vatanseverlik dersi vermeye kalkmasın. Biz devlet kurmuş, savaş meydanlarında devlet kurmuş bir partiyiz. Biz bu devlet uğruna şehitler vermiş bir partiyiz. O nedenle e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin terörü lanetleyen tavrı açıkça ortadadır. Kimse de Cumhuriyet Halk Partisi ile terörü destekleyen cümleyi aynı, aynı cümle içerisinde bile kullanamaz. Bunları ifade etmek istiyorum. Bir kez daha şehitlerimizin aziz hatırası uğrunda minnetle, saygıyla eğiliyorum.
Efendim teşekkürler.
Değerli basın mensupları, yirmi iki yirmi üç Aralık iki bin yirmi üç gecelerinde arka arkaya gelen kara haberlerle hepimiz sarsıldık. Pençe Kilit Harekat Bölgesi'nde on iki vatan evladımızı bölücü terör örgütünün hain saldırılarında şehit verdik. Yüreğimiz yandı, bağrımıza taş oturdu. Acımız büyük. Bugün gencecik vatan evlatlarını toprağa verdiğimiz hain terör saldırılarına, bu insanlık dışı saldırıların yol açtığı onarılamaz acılara artık yeter demek için buradayız.
Piyade Teğmen Ramazan Günay, Piyade Uzman Çavuş Mehmet Serinkan, Piyade Uzman Onbaşı İsmail Yazıcı, Piyade Sözleşmeli Er Semih Yılmaz, Piyade Uzman Çavuş Abdülkadir İyem, Piyade Uzman Çavuş Ahmet Arslan, Piyade Sözleşmeli Er Emre Taşkın, Piyade Sözleşmeli Er Yasin Karaca, Piyade Sözleşmeli Er Çağatay Erenoğlu, Piyade Sözleşmeli Er Cebrail Dündar, Piyade Sözleşmeli Er Enis Budak, Piyade Sözleşmeli Er Kemal Aslan. Şehitlerimizin her birinin ayrı ayrı bir hikayesi, arkada bıraktıkları aileleri, evlatları, eşleri ve hayalleri vardı. Şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet, acılı ailelerine başsağlığı ve sabır, yaralanan askerlerimize acil şifalar diliyoruz. Terörü, bölücü terör örgütü P K K'yı ve insanlık dışı yöntemlerini lanetliyoruz. Sadece kınamıyoruz, lanetliyoruz. Toprağa verdiğimiz kahraman evlatlarımızın, bütün şehitlerimizin aziz hatıralarını sonsuza dek yaşatacağımıza da söz veriyoruz. Değerli basın mensupları, aynı operasyon bölgesinde iki gece içerisinde on iki şehit vermemiz hepimizi derin bir endişeye sürükledi. Cumhuriyet Halk Partisi olarak askerlerimizin güvenliği için ilk andan itibaren Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bilgilendirilmesi gerektiğini söyledik. Bütçe görüşmelerini sürdüren meclisimizin derhal bir kapalı oturum yapması ve Milli Savunma Bakanı'nın Gazi Meclis'e gelerek milletvekillerini bilgilendirmesi gerektiğini yüksek bir sesle haykırdık. Askerlerimizin can güvenliği ve sağlıkları bizler için her şeyden önceliklidir, önemlidir. Askerlerimizi tehlikeye atacak bir güvenlik zafiyeti olup olmadığını, askerlerimizin can güvenliğini ilgilendiren kararların doğru bir şekilde alınıp alınmadığını takip etmek en önemli sorumluluğumuzdur. Biz milli birlik ve beraberlik duygularımızı ifade edip bu sorumluluklarımızı yerine getirmeye çalışırken iktidar sahipleri kendi sorumluluk alanlarını unutturma hedefiyle yine büyük bir oyunun, aldatmacanın, algı operasyonunun peşine düştü. Biz şehitlerimizi, ailelerini, şu anda sınır ötesinde görev yapan Mehmetçiklerimizi düşünürken Ankara'da birileri alışılmış ezberleri tekrar etmekle meşguldü. Her şeyden önce üç günlük milli yas ilan edilmesini yüksek bir sesle talep ettik. Suudi Arabistan Kralı için üç gün yas ilan edenler, bayrakları yarıya indirenler oralı bile olmadılar. Cumhurbaşkanı yetkisini kullanarak Milletimize yas dahi ilan etmedi. Ama bu yetkisini Suudi Arabistan Kralı için kullandı. Üç gün yas ilan etti. Bayraklarımızı yarıya ilan etti. Ama maalesef öz evlatlarımız için, vatan evlatlarımız için bunu çok gördü. Biz milli yas ilan edilsin derken kendi siyasi çıkarlarını düşünenler her zaman olduğu gibi bir A dört kağıdına iki paragraf yazıyla görev sandılar. Görevlerini savsakladılar ve yerine getirmemekte direndiler. Biz artık evlatlarımız şehit olmasın diye, askerlerimiz daha iyi korunsun, kimse şehitlerimiz üzerinden siyaset yapmasın diye terörü bir sonraki şehit cenazesine kadar unutan bu anlayışla ortaklaşmadık. Bundan sonra da hiçbir şekilde ortaklaşmayacağız. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu anlayışla onların A dört kağıdına yerleştirdikleri iki paragraftan ibaret metne değil, terörü lanetleyen, şehitlerimizin aziz hatırasına sahip çıkan ve sorumluları göreve çağıran işte bu bildirilerimize biz imza attık. Burada gördüğünüz gibi sadece terörü kınayan bir bildiri ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin bildiri ne yapılması gerektiğini söyleyen, terörü lanetleyen bir bildiridir. Ve bu konuda Gazi Meclis'in acilen toplanmasını, orada olup bitenin bir metre karın altında, kendi sınırlarımızın dışında Mehmetçiğimizin ne yaptığını sorduk. Ve yaklaşık iki yıldır süren Pençe Kilit Operasyonu'nda hangi aşamaya geldik, neleri yaptık, neler yanlıştı da bu canlarımıza kıyıldı. Bunların bir an önce Gazi Meclis'te toplanarak Milli Savunma Bakanı'nın gelip orada milletvekillerimize bilgi vermesini istedik. Ana muhalefet partisi olarak görevi başındaki askerlerimizin güvenliği için sorular sormak, talepte bulunmak bizim görevimiz ve asla terk etmeyeceğimiz sorumluluğumuzdur. seksen bir vilayetin hiçbir yerine ateş düşmesin diye bu sorumluluğumuzu yerine getirmeye, sorulması gereken soruları sormaya sonuna kadar devam edeceğiz. Bizler terör örgütleriyle müzakere masasına oturanlarla, birkaç Mehmet öldü diye meclisi mi toplayacağız diyenlerle siyasi çıkarları için bölücü terör örgütünün liderini mektubunu devletin kanalında okutanlarla meclis kürsüsünde eyalet, özerklik ve federasyon tartışılmalı diyenleri yerli ve milli ilan edenlerle aynı hizada yer almayacağız.
Bizler şehit cenazelerinde cenaze sahiplerine saygısızlık yapanların, siyasi militanlarıyla tehlikeli provokasyonlara girişenlerin bir eli bayrağa sarılı tabutun üstündeyken diğer elinde mikrofonla cenazeyi mitinge çevirmeye kalkanların arkasına asla dizilmeyeceğiz. Bizler pencerelerine ay yıldızlı bayrak asılan yoksul evlerin sesi olmaya devam edeceğiz. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak seksen altı milyon için, Türkiye için yeni bir yol açıyoruz. Yolumuz doğrudur. Bu yol cesaret ve kararlılık yolu olup bu yolda yürümeye devam edeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizler Genel Başkanımız Özgür Özel'in de ifade ettiği gibi hain terör saldırılarına, gencecik vatan evlatlarının toprağa düşmesine artık yeter diyoruz. Bu vatanın kerpiç evlerde oturan fakir evlatları şehit olurken iktidar sahiplerinin zenginleşmesine artık yeter diyoruz. Terörden medet umanlara, terörden beslenenlere, milletin acılarını siyasete malzeme eden kötülüğe de artık yeter diyoruz. Fakir fukaranın şehit olduğu, iktidar sahiplerinin zengin olduğu düzene artık yeter diyoruz. Bu düzeni değiştirene kadar durmadan çalışacağımıza da söz veriyoruz. Artık yeter diyoruz. Değerli basın mensupları, öncelikle hepinize teşekkür ediyorum. Genel merkezimizin verdiği talimatla bugün bir basın açıklaması yaptık. Yüreğimiz yanıyor. Gerçekten şehit cenazelerini siyasi arenaya çevirenlere karşıyız. Bu vatan evlatlarının hiçbirisinin değil canına, tırnağına zerre zarar gelsin istemiyoruz. Bu konuda da çalışmalarımızı devam edeceğiz. Hiç kimsenin şüphesi olmasın ki Pençe Kilit Operasyonu'nda neler yaşandı bugüne kadar, iki yıllık sürede neler oldu, bunları da bu milletvekillerinin, bu halkın bilmek hakkıdır. Birileri sarayda rahatça yaşasın diye kerpiç evlerden çıkan gariban halk çocuklarını artık şehit vermeyeceğiz. Evet, Türk kültüründe bir türkü vardır, hepiniz bilirsiniz. Karaçadır. O türkünün mısralarında der ki, askerimiz fakirdendir, zenginimiz bedel öder. Artık bu sistemin de değişmesi gerektiğini hepimiz biliyor ve buna da inanıyoruz. Şehit cenazelerimizde dün Tavas'taydık. Gerçekten yüreğimiz yandı, ciğerimiz yandı, bağrımıza taş basıldı. Ama orada dahi Malum siyasi partinin getirdiği taşıma kişiler kalktılar, çelengimizi parçaladılar. Biz orada da Tavas halkı gibi, Denizli halkı gibi, Türkiye halkı gibi metanetimizi, soğukkanlılığımızı korumaya devam ettik. Bundan sonra da devam edeceğiz. Hiç kimse buradan bir provokatörlük beklemesin. Buradan onlara ekmek çıkmaz. Bu milletin sağduyusu var. Bu milletin yüreğinde acı varken kalkıp da bu milleti kışkırtmaya, bölmeye, ötekileştirmeye hiç kimsenin gücü yetmez diyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Artık yeter diyoruz. Şimdi de herkesi başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, aziz şehitlerimizin ruhuna iki dakikalık saygı duruşuna arkasından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Play by U S B drive.
Long in mode.
Hazır mıyız? Evet, e, C H P'nin terör lanet açıklamasının ardından Denizli İl Başkanı Sayın Ali Osman Horzum'la beraberiz. Başkanım, yüksek ve sert bir ses çıkardınız. Terörle, teröre karşı e, şehitlerimiz için neler söyleyeceksiniz?
Ya öncelikle üzgünüz. Gerçekten çok üzgünüz ve ya halk deyimiyle pisi pisine şehitlerimiz gitti. Gencecik insanlarımız pisi pisine ölüyor. Ne için öldüklerini bilmiyoruz. Nasıl öldüklerini bilmiyoruz. Ve düşünebiliyor musunuz? Dört gün sonra cenazesini getirebiliyoruz ve bir şehidimizin cenazesini ancak dördüncü günde kaldırabiliyoruz. Bu acziyet, bu ayıp bize yeter. Gerçekten yeter. Bilmiyoruz orada neler oluyor ama bilmek istiyoruz. O kerpiç, sıvasız, fakir fukara, garip kurabanın evinden şehit vermek artık istemiyoruz. Artık istediğimiz tek şey var. Bu ülkede biz demokratik haklarımızı kullanarak, bu ülkede biz milli geliri eşit şekilde dağıtarak, bu ülkede biz barış içinde yaşamak istiyoruz. Ne zaman bir seçim dönemi gelse şehit haberleriyle sarsılmaktan usandık. Ne yapalım, şehitler gelmesin diye seçimleri mi iptal edelim? Seçim mi olmasın bu ülkede? Hatırlayın, geçmişte de böyle oldu. Haziran'dan Kasım'a giden süreçte hatırlayın.
Terör saldırıları, terör saldırıları, her şeyi bekliyorlar da seçim döneminde mi çıkıyorlar ortaya? Ve çok merak ediyorum. Bu ülkenin Milli Savunma Bakanı'na da sormak istiyorum. Bizim savaş uçaklarımız, bizim F on altılarımız şehit kanıyla mı çalışıyor? Neden normal zamanda bunların temizliği yapılmıyor da seçime çeyrek kala kalkıp arka arkasına şehitler getiriliyor? Artık terörden beslenen birilerinin olduğu, terörden beslenen bir iktidarın olduğu çok açıktır, çok ortadadır. Bunu en yüksek sesten, en yüksek pertten haykırmaya devam edeceğiz.
Bugün bütün Türkiye'de eş zamanlı bütün il örgütlerimizle birlikte, partilerimizle birlikte geçen hafta yaşadığımız e, hain saldırıda şehit olan bütün askerlerimiz ve e, onların anısına bir basın açıklaması yaptık. Eş zamanlı düzenledik. Ben bu vesileyle şehit olan bütün askerlerimize, vatan evlatlarına Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına da sabırlar diliyorum. Tabii ki bu şehitlerin artık gelmesini millet olarak istemiyoruz. E, toplum olarak bu konuda çok ciddi anlamda tepkiler vermemiz gerekiyor. Biz de örgütümüzde bugün sesimizi duyurmaya, onların hakkını savunmaya e, gayret ediyoruz ve bugün onun için burada toplandık. Ben bu organizasyonu düzenleyen bütün e, örgütlerimize, genel merkezimize teşekkür ediyorum. Daha ciddi tepkiler vermek için önümüzdeki günlerde çalışmalarımız devam ediyor olacak.
E, Sayın İl Başkanım zaten söylenmesi gereken her şeyi söyledi. E, iki, iki paragraflık bir yazıyla e, bunu e, ifade edilerek bu işlerin önüne geçilemiyor. Bu ülkede ciddi bir sorun var. E, kendilerinin ifade ettiği, genel başkanımın ifade ettiği gibi e, çok güzel bir görüntü var ifadelerde. E, diyor ki kerpiç evlerde, yani yıkılmaya yüz tutmuş evler ülkeyi ayakta tutuyor. Bu kadar temel. Hiçbir zenginin evini görmüyoruz. Hiçbir zengin villadan bir şehidin çıktığını görmüyoruz. Nerede garibanımız var? Nerede zor durumda ayakkabısı delik insanımız var? Onun evladı, onun evi yanıyor. Ee, bizlere iki satır cümle kurmak düşüyor ama bu işin böyle olmaması gerekiyor artık. Bu işi değiştirmemiz lazım. Artık şehitler gelsin istemiyoruz.
Efendim çok teşekkür ederim.
Öncelikle Sayın Genel Başkanımızın da söylediği gibi yeter artık diyoruz. Yıllardır aynı tonda ve aynı söylemle şehitlerimizin sanki tek bir cenahın şehidiymiş gibi, sanki tek bir cenah şehitlerimizden kaynaklı üzüntü yaşıyormuş gibi siyasete malzeme etmeye çalıştılar ki bir şehide yapılabilecek en büyük saygısızlık bizce budur. Biz şehidin arkasından iki satırlık açıklama yerine niçin o gencecik canların toprağa düşmek zorunda kaldığını sorgulamak istiyoruz. Ve gayet net soru da soruyoruz. Kendi sosyal medyamda da paylaştım, sizler de gördünüz. O gencecik çocukların karın içinde incecik çadırların altında yatmak zorunda kalmasının hiçbir izahı olamaz. Madem biz güçlü bir devletiz, madem bizi herkes kıskanıyor, niçin o gencecik evlatlarımızı ki A K P'nin milletvekilinin söylemiyle, tırnak içinde söylüyorum, onlar asker, ölecekler tabii demek bu kadar kolay mı? Hangi vicdana sığar bu? İşte o çocuklar ölmek için oraya gönderiliyor demek ki onların mantığıyla. Biz de o bölgede askerlik yaptık. Devlet bütün imkanlarıyla askerinin öncelikle güvenliğini sağlamak ve sonra iaşesini hazır etmek, tabii ki mühimmatını da tamamlamak zorundadır. Bakıyoruz oradaki çocukların yaşam ortamı bile normal şartlarda bir insanın dayanabileceği ortam değil. Eksi kırk derecede sadece bir çadırda o hayat nasıl sürdürülür? Nasıl o ellerle, donmak üzere olan o ellerle teröriste kurşun sıkılır? Bunları, bunları birilerinin izah etmesi gerek. O yüzden biz mecliste de bununla ilgili bir çalışma yapılmasını talep ettik. Ama maalesef her zaman olduğu gibi bunu da siyasi ranta çevirmek adına bizi hemen P K K'nın adını bile söyleyemez onlar diye itham etti en yetkili ağız. Halbuki kendi tweetinde P K K tanımlaması yoktu. Biz dün de, bugün de, yarın da bütün terör unsurlarına, sadece P K K değil, IŞİD'e de onların önce beraber her şeyi yapıp ıslandıkları yollarda şarkılar söylüyorlardı, beraber ıslandık bu yolda diye. Sonradan terör ilan ettikleri cemaatlere de karşı olduğumuzu yıllardır belirtiyoruz. Ama onlar aldatıldık demekten geri durmuyorlar. Biz halkımızın da aldatılmaması için bunları söyledik, söylemeye de devam edeceğiz.